Ehliyet T V kanalından herkese merhaba. Bu videomuzda yirmi dokuz Temmuz iki bin on yedi tarihinde gerçekleştirilecek olan ehliyet sınavına yönelik ilk yardım bilgisi çalışma sorularına bakacağız. Birinci soruyla başlıyoruz. bir. Hangi durumdaki hasta sırt üstü yatırılıp bacakları bir süre yukarıda tutulduktan sonra şok pozisyonunda bekletilir? A. Karın yaralanması olan. B. Baygın durumda olan. C. Egzoz gazından zehirlenen. D. Göğüs yaralanması olan. Doğru cevap B şıkkı, baygın durumda olan. iki. Aşağıdakilerden hangisi kazaların nedenlerinden değildir? A. Dikkatsizlik ve ihmal. B. Kurallara uymamak. C. Teknik yetersizlikler ve denetim azlığı. D. Kavşaklarda ışıklı işaret cihazlarının bulunması. Doğru cevap D şıkkı, kavşaklarda ışıklı işaret cihazlarının bulunması kazaların nedenlerinden değildir. üç. Solunumu duran bir insanda aşağıdakilerden hangisinin gerçekleşmesi beklenir? A. Kanın kalbe gelme hızının artması. B. Vücut sıcaklığının yükselmesi. C. Kalbin kanı pompalama gücünün artması. D. Kandaki oksijen oranının düşmesi. Doğru cevap D şıkkı, kandaki oksijen oranının düşmesi beklenir. dört. Kalp masajı yapılacak olan kazazede hangi pozisyonda nasıl zemine yatırılır? A. Yan yatış pozisyonunda sert zemine. B. Yüzüstü yumuşak zemine. C. Sırt üstü sert zemine. D. Yarı oturur pozisyonda yumuşak zemine. Doğru cevap C şıkkı, sırt üstü sert zemine yatırılır. beş. Bebeklerde tek ilk yardımcı ile yapılan dış kalp masajı uygulanması ile ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi doğrudur? A. Bir elin orta ve yüzük parmağı ile göğüs kemiği bir bir buçuk santimetre aşağı inecek şekilde basınç uygulanması. B. Göğüs kemiği dört beş santimetre aşağıya inecek şekilde basınç uygulanması. C. Göğüs ve sırt kısmının iki elin arasına alınarak sıkıştırılması. D. Sağ elin yumruk haline getirilerek göğüs merkezine vurulması. Doğru cevap A şıkkı, bir elin orta ve yüzük parmağı ile göğüs kemiği bir bir buçuk santimetre aşağıya inecek şekilde basınç uygulanması doğrudur. altı. Aşağıdaki kırıklardan hangisine atel uygulanamaz? A. Ayak bileği kırıklarına. B. Diz ve dirsek kırıklarına. C. Kafa kemiklerindeki kırıklara. D. El ve ayak parmaklarındaki kırıklara. Doğru cevap C şıkkı, kafa kemiklerindeki kırıklara uygulanamaz.
yedi. Felaket ve kaza ile ilgili bilgilerden hangisi doğrudur? A. Kazalar doğal, felaketler ise tamamen insanların neden olduğu olaylardır. B. Kazalar ve felaketler doğal olaylar olup günlük yaşantımızda karşımıza çıkabilirler. C. Felaketler önlem alınarak önlenebilir ancak kazalar önlenemez. D. Eğitim ve önlem kazaları önleyebilir, oysa felaketlerde önlem sadece kaybı azaltabilir. Doğru cevap D şıkkı, eğitim ve önlem kazaları önleyebilir, oysa felaketlerde önlem sadece kaybı azaltabilir. sekiz. Kaza yerinde ilk yardım esnasında açık yara pansuman yapılması gerekiyorsa aşağıdakilerden hangisinin kullanılmasında sakınca yoktur? A. Tentürdiyot, B. Oksijenli su, C. Yara merhemi, D. Temiz sargı bezi. Doğru cevap D şıkkı, temiz sargı bezi. dokuz. Aşağıdakilerden hangisi araç ilk yardım çantasında olması gereken malzemelerden değildir? A. Sargı bezi, B. Tentürdiyot, C. Makas, D. Elastik bandaj. Doğru cevap B şıkkı, tentürdiyot. on. Dinlenme halindeki sağlıklı yetişkin bir insan ortalama olarak dakikada kaç defa nefes alıp verir? Doğru cevap B şıkkı, on iki ila yirmi. on bir. Aşağıdakilerden hangisi turnike uygulama malzemesi olarak tercih edilmelidir? Doğru cevap A şıkkı, elli altı santimetre eninde elastik bandaj. on iki. Ciltle birlikte cilt altı dokularının da yandığı yanıklarda olay yerinde aşağıdakilerden hangisi uygulanır? A. Salça sürülür. B. Alkollü su ile yıkanır. C. Yara merhemi sürülür. D. Soğuk su veya buz tatbik edilir. Doğru cevap D şıkkı, soğuk su veya buz tatbik edilir. on üç. İşitme cihazı kullanması zorunlu sürücü adayları hangi sınıf sürücü belgesiyle araç kullanabilir? Doğru cevap D şıkkı, B sınıfı hususi araç, F sınıfı. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Eğer kanalımıza destek olmak istiyorsanız videonun altındaki beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone olduğunuz takdirde yüklenen yeni videolardan haberdar olabilirsiniz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ediyor. Hepinize ehliyet sınavında başarılar diliyoruz.